Ee, ne kadar da güzel bir sabah. Çok beğendim. Ben, benim evde böyle fakir gibiyiz. Şey nerede lan? Fa- fakir nerede? Bir, bir onun yanına gideyim. Ne yapıyormuş? Fakir sen burada ne yapıyorsun? Hiç kardeşim, böyle oturuyorum. Ne yapayım? Hem, tamam otur. Benim birkaç içim, işim var. Ben şöyle mantar toplamaya gidiyorum. Ha, haberin olsun. Tamam kardeşim sen git. Ben zaten burada evin önünde beklerim seni. Tamamdır kardeşim. Silahımı da alayım da ne olur ne olmaz zaten. Evin kapısı yok. Böyle düzce geçebiliriz. Sandığın içindeydi silahım. Hı. Burada. Nasıl emme silahım? Göstereyim. İşte böyle silahım. Böyle. Hatta dışarı çıkıp ateş edebilirim. Ateş edeyim de göstereyim bir de. Ne yapacaksın lan sen? Bir şey yaptığı yok. Bir şey olmaz. Sadece silahı sıksam. Dur yapma, bana deyip gelir. Gelmez gelmez. Ah. Tamamdır, sıktım, bu kadar yeterli. Ben gezip geleceğim, haberin olsun. Tamam kardeşim sen gez gel. Şöyle bir etrafa bakınalım. Elimdeki silahı da koyayım cebime. Vay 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 vay, ne kadar da güzelmiş. Şu taraflara doğru gidelim. Güzel güzel. Etrafa bakalım işte. Bir saat sonra. Of, saatlerdir yürüyorum. Nereye geldiğim belirsiz benim. Dümdüz alan. Hiçbir şey de yok. Allah Allah. Lan o neydi lan? Lan o ne öyle, ev mi lan o? Yo. Ha, ağaçmış ya. Aman. Sanki çok önemli. Dur bir saniye. O ne lan öyle? Orada bir de bina var. Evet bina var. O kim lan? Dur bir sorayım. Dur silahı göstermeyeyim neyse. Abi, abi. Abi buraya bak dayı. Dayı buraya bak. Dayı, dayı yanına geldim.
Efendim evladım, ne oldu?
Şey, ben bu şehre yeni geldim de burası acaba bu şehir değil mi?
Evet evladım. Burası şehir, çok güzel bir şehir hem de.
Tamam abi, çok sağ ol. Peki burada insanlar var mı?
Var evladım, var.
Vay vay vay. Tamamdır. Bu benim aklıma çok güzel bir şey getirdi. Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim. Kim var kim yok ölecekler. Daha yeni gördüm bu şehri. Şöyle yavaştan gideyim. Elimdeki silahı saklayayım. Şöyle hı, tamamdır. Sonra hı, hı, tamam.
Buraya çıkamadığıma göre biz de su işinden ararız abi. Bu işinden ararız. Olamaz. Görecek beni. Tamam, iyi görmedi. Şimdi şurayı da kıralım. Tamam abi. Burayı da kırmamız gerekiyor. Oha elma. Çok güzelmiş neyse. Hadi lan bir yukarıya çıkamadım. Heh, çıkacağım. Evet. Yukarıya çıktım mı zaten her şey çok güzel olacak. Merdiven gibi çıkıyorum. Hı? Tamamdır. Dur şuraya yapayım. Hadi lan şurayı da yaptım mı? Hı? Tamam. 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 Güzel. Güzel. Buraları da yapayım. Açıl. Aha açıldı. Yolu gördüm. Hı, tamamdır. Çok güzel oldu. Buradan herkesi öldürebilirim. Ama en üst kata çıksam. Tabii ki de şuraya atlayayım. Hı, tamamdır. Hı, tamam. Tamam tamam. Beni görürlerse görsünler. Aha. Orada bir adam var. Onu vurmaya çalışacağım şimdi. Hadi bakalım. Ulan adam kaçtı ya. Neyse. Kendimi test edeceğim. Şuradaki koyuna vurabilecek miyim? Yok vuramadım. Neyse şimdi bir etrafıma bakayım. En iyisi benim buradan inmem gerekiyor. Şöyle aşağı hop. Of bacağım. Aha, aha. Neyse sorun yok. Yavaştan gidelim. Zaten beni görürlerse görsünler. Şöyle yavaştan gidelim. Kimse yok değil mi? Yokmuş. Kamera da takmamışlar. Sanırım bu şehir daha yeni. Koş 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 koş. Tamam. Beni gören kişiyi öldüreceğim abi. Olmaz böyle bir şey. Ben çünkü mafyayım. Ya da korkmak yok ulan. Direkt saldıracağım. Buraya bakın ulan şehir sakinleri. Buraya bakın. Size diyorum. Buraya bak lan. No, ne oluyor lan? Ya lan bir yürü git Allah Allah bak gidişine. Lan bu benden korkmadı mı? Eh yeter ulan. Başlayacağım. Ulan benden nasıl korkmazsın? Al bunu da. Bunu da al. Aa vurma. Ha. Olamaz, sen ne yaptın? O adam, o adama sen ne yaptın? Sana da ulan seni de öldüreceğim. Dur.
Aa. Tamamdır. Bunu da vurdum. Şimdi T N T vardı bende. Bu T N T ile bu şehri patlatmazsam köpeğim. Yok ya da ya patlatmayacağım. Saldıracağım sadece. Aha, içeride adam var. Kapıyı kıracağım. Huu! Aç ulan kapıyı.
Ne oluyor lan? Lan git evimizden, ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım ulan. Senin ağzını burnunu kıracağım.
Aa, aa, birader yardım et.
İşte böyle olur. Lan mermim bitmiş. Mermi olsa el var kardeş. Gel lan buraya sen de. Al bunu, al al. Aa, vurma vurma. Vurma ha. Vurma. Aa. Böyle olur. Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim. Herkesi. Hiç kimse kalmayacak. Bakalım bu eve. Bir şeyler var mı? Para deyip. Ben fakirim birazcık. Bakalım burada bir şeyler var mıymış? Dandik dundik şeyler, Allah Allah. Aha, elmas set. Şunları alalım. Şöyle. Tamamdır. Şunu yerine koyalım. Bunu takalım. Güzel güzel. Herkesi öldürdüm ulan bu şehirdeki herkesi. Şunu da takayım. Tamamdır. Artık ben çok iyi bir mafyayım. Tabii mermim bitti. Tamamdır. Videomuz buraya kadardı. Dur. Geçme. Bitmedi daha. Arkadaşlar Mehmet kaçırıldı videosunun devamı yarın gelecek. Bugün kankamın isteğinden dolayı bu videoyu yaptım. Kan- kankamın videosu yani benim üstüme değil. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.